From Software, Dark Souls, Bloodborne, Sekiro ve Elden Ring oyunlarının yapımcıları. Çoğumuz da kendilerini zaten bu oyunlarla tanıyoruz. Oynanışlarının sağlam ve zorlayıcı olması insanları kendisine bağımlı yapan türden. Başlarda zorlandığınız bossları sonrasında neredeyse hasar bile almadan kesmek veya minimum hasar alarak kesmek oyunda hem karakterinizin hem de sizin ne kadar geliştiğinizi yansıtıyor. Aşırı zorlandığınız bossların yere çullandığını görünce de tatminlikle ayrılıyorsunuz demek isterdim fakat bende durumlar öyle değil. Souls oyunlarından nefret ediyorum. Evet kaliteliler, evet güzeller ama bana göre değiller. Bir boss'a girip minimum 10 kere ölüp saldırı şemasını ezberleyip onu kesmeye çalışmak hiç ama hiç hoşuma gitmiyor. Boşa vakit harcıyormuşum gibi hissettiriyor ki vaktim değerli açıkçası. Şu saçmalıkla vaktimi harcayamam diyorum genelde ve oyunları kapatıyorum. Biraz ağır oldu farkındayım ama demek istediğim şu. İnsanların defalarca ölüp en sonunda yere düşürdüğü bosslardan aldığı tatminlik duygusunu ben alamıyorum. Nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Oley be, sonunda boss'u kestim, şimdi oyunda Ha. Yine mi yarım saatimi harcayıp 30 kere ölüp boss geçmeye çalışacağım? Yok abi, almayayım, teşekkür ediyorum. Vallahi almayayım. Problemimi anladınız değil mi? Sabırsız bir insanım. Oyunların olabildiğince basit ve düz ilerleyen türlerde olmasını seviyorum. Ne kadar çabuk biterse benim için o kadar iyi. Ha tabi bu çabuk biten oyunların içinde güzel bir hikaye de olması gerekiyor. Eğer bir oyun bana güzel veya kötü ama ilgi çekici konseptli bir hikaye veriyorsa benim için iş bitmiştir. Yani Souls videoları isteyen arkadaşlar, anlayacağınız çok büyük ihtimalle hiçbir zaman çekmeyeceğim. Bu videoda bunu aradan çıkarayım ki artık Souls videoları çek diye beni taciz etmeyin lütfen. Şimdi asıl konumuza gelecek olursak. From Software'i çoğumuz az önce saydığımız oyunlardan biliyoruz. Fakat 1998 yılında yaptıkları bir oyun gözüme çarptı. Oyunun türüne baktığımda macera korku yazıyordu. Nasıl ya, From Software zamanında korku oyunu mu yapmış? Kesinlikle denemeliyim deyip indirdim. Ve bitirdiğimde videosunu yapma kararı aldım. Oyun çok iyi değil fakat şu an aksiyon odaklı oyunlar yapan bir firmanın zamanında korku türünde oyunlar yapmış olması ilginizi çeker diye düşündüm ve hemen hazırlıklara başladım. O zaman hazırsanız karşınızda From Software'in unutulmuş korku oyunu Echo Night. Hikayemiz ufak bir ara sahneyle başlıyor. Bu ara sahnede 1913 yılında Orpheus adında bir geminin hiçbir iz bırakmadan kaybolduğunun detayı veriliyor. Aradan 24 yıl geçtiğinde ise 25 yaşındaki Richard Osmond babasından hiçbir yazı içermeyen, içerisinde sadece anahtarın olduğu bir mektup alıyor. Hemen sonrasında kendisini polisin aramasıyla babasının evinin yandığını öğrenmesi bir oluyor. Babasının başına gelenleri duyan Richard endişe ve panik duygularının birbirine girmesiyle polisle birlikte yanan eve doğru yola koyuluyor. İkili evi araştırmaya başlıyor ve burada oyunun kontrollerinden bahsetme vaktim geliyor. Malumunuz oyun 1998 yılında çıktı ve bir PlayStation 1 oyunu olduğu için kontroller kütük gibi. PlayStation 1'de joystick olmadığından dolayı kafanızı yukarı aşağı doğru hareket ettirebilmeniz için L1 ve R1 tuşlarını kullanmanız gerekiyor. Sağa sola dönmek içinse D-pad'den sağ ve sola basmanız gerekiyor. Bu da oyundaki karakteri kontrol etmeyi bayağı zor hale getiriyor. Ha ama imkansız değil tabi. Sadece tek sıkıntı bazı sahnelerde alışık olmadığımdan dolayı elim ayağıma dolaştı. Onun dışında normal, dümdüz, kütük gibi PlayStation 1 oyunu yani. Evin yatak odasına giriş yaptığında Richard dedesinden kalma eski bir duvar saati buluyor. Babasının ona yolladığı anahtarla saati açıyor ve burada ufak bir puzzle çözdüğümüzde gizli bir geçitten geçiyoruz.
Yerdeki kitapla etkileşime geçtiğimizde ise Richard'a garip bir şeyler oluyor. Kendimizi bir anda bir tren istasyonunda buluyoruz ve Richard'ın babasını görmemizle taşlar yerine oturuyor. Bazı şeylerle etkileşime geçtiğimizde insanların geçmişini görüyor, hatta yaşayabiliyoruz. Richard'ın babası Henry bir iblis avcısı ve William adında bir adamın peşinde. Kendisini mavi büyülü bir taşla durdurmayı planlıyor ki daha fazla insan öldürmesin. Zaten sahneden de gördüğümüz kadarıyla William kendi torununu rehine olarak kullanıyor. Tabi isteği dışında. Hemen ardından William Henry'e ateş ediyor fakat merminin mavi büyülü taşa isabet etmesiyle taş ikiye bölünüyor. Henry bu taşlardan birini William'ın torununa veriyor ve bu taşın onu koruyacağını söylüyor. Tabi sonrasında Henry ile William tekrardan karşılaşıyor ve Henry'nin trenden düştüğünü görüyoruz. Şimdi hikayeye baktığımızda o dönemde bile çok orijinal olmayan bir hikaye. William elindeki bıçağın kırmızılı büyülü bir taşla birleşmesi sonucu ele geçirilmiş ve Henry ise mavi büyülü taşla onu durdurmaya çalışacak. Yani klasik. Fakat oynanış kısmı o döneme göre bile ilginç. Henry ile William'ın birbirlerini öldürmeye çalıştığı sahneyi gördükten sonra ve William'ın bize korkunç bir şekilde bir anda bakmasıyla gerçek dünyaya geri dönüyoruz. Richard gerçek dünyaya döndüğünde başlangıçta gördüğümüz geminin tablosuyla karşılaşıyor. Bu tabloyla etkileşime geçtiğimizde ise kendisini bir anda geminin kaybolmadan önceki son saatlerinde buluyor. Geminin kaptanı Richard'ı görünce gemide neden bir yabancının belirdiğini öğrenmek ister. Richard'ı kaptan kamarasına götürür ve burada kalması gerektiğini söyler. Oyunun bu kısmından itibarense karakterlerin seslendirildiğini duyuyoruz ki harbi helal olsun. 98 yılında seslendirmeye bütçe ayırmaları beni şaşırttı açıkçası.
You shall not leave. You mustn't go outside of this room. Is that understood?
Yani bazı seslendirmeler iyi, bazı seslendirmeler kötü. Sonuç olarak seslendirme olması iyi bir şey. Sizi oyunun içine daha da fazla sokan bir faktör. Kaptan ne kadar kamerada kalması gerektiğini söylese de Richard onu dinlemiyor ve kendini dışarı atıyor. Kendini dışarı attığı gibi ise küçük bir kızın hayaletiyle karşılaşıyor. Hayalet psişik güçleriyle Richard'ı öldürmeye çalışıyor. Tam öldüreceği sıradaysa ışığın açılmasıyla hayaletin kaybolduğunu görüyoruz. Işıklar hayaletlerin kaybolmasına sebep oluyor. Yani karanlıkta çok da gezmemeniz gerekiyor. Tahmin edebileceğiniz üzere bu mekanik oyunda kendimizi savunabildiğimiz ana yöntem. Bu da oyunu aslında bir bakıma hayatta kalma korku türüne çeviriyor. Tabii kendinizi silahla değil ışıkla savunuyorsunuz. Anlayacağınız herhangi bir odaya giriş yaptığımızda yapmamız gereken ilk şey ışıkları açmak olacak. Oyunda iki hayalet türü var diyebilirim. Birisi zararsız obje gibi duran gölgeler, diğeri ise karşımıza bir anda çıkan çok daha detaylı tasarımlara sahip sizi öldürmeye çalışan hayaletler. Fakat işin ucunda şöyle bir bit yeniği var. Eğer hayalet odada spamlanırsa ve sizle uğraşmaya başlarsa bazen ışığı açmanız gereken düğmeler çalışmıyor. O yüzden hayaletle karşılaşmadan hemen ışığı açmak yapılabilecek en mantıklı şey. Çok şükür ışık düğmelerini bulmak kolay.
Fakat dediğim gibi bazen çalışmadıkları oluyor. Bunu da üstlerinde yanan led ışıktan anlayabiliyorsunuz. Eğer led ışık yanıyorsa ve kapatabiliyorsanız oda güvenli demek oluyor. Eğer kapatamıyorsanız odada hayalet var demek ki bu çok zekice yedirilmiş bir mekanik. Hayatta kalma korku oyunları eğer kanalımı takip ediyorsanız direkt favori türüm. Bazen bu oyunlarda kendimizi silahlarla savunamıyoruz. Çevreyle etkileşime geçmemiz gerekiyor. Bu da işleri daha da gerici ve korkutucu bir hale getiriyor. Yapabileceğimiz, kendimizi savunabileceğimiz tek şey hayaletten kaçıp ışığa doğru koşmak ve onları bir süreliğine başımızdan def etmek. İşte bu oyunların büyüsü de kendinizi savunurken size yarattığı adrenalin. Acaba bu düşmanı atlatabilecek miyim düşüncesi. Hikayeye dönecek olursak Richard güverteye varıyor ve denize doğru bakarken derin düşüncelere dalan bir gölge hayaletle karşılaşıyor. Hayaletin bir kadından bahsettiğini duyuyoruz ve şu ana kadar konuşarak etkileşime geçebildiğimiz ilk hayalet bu Romeo oluyor. Kendisiyle konuşuyoruz ve huzur bulmasına yardımcı olmak için anılarına erişiyoruz. Anıya girdiğinde Richard'ı hayaletin nişanlısı karşılıyor. Nişanlısı nişan yüzüğünü kaybetmiş ve sevdiğine denize açılmadan önce parmağında yüzükle veda etmek istiyor. Richard ise yüzüğü aramaya koyuluyor. En sonunda yüzüğü bulup kadına veriyor vermesine de kadın veda etmek için her türlü geç kaldığını söylüyor. O yüzden eğer onu görürsen bu yüzüğü ona ver diyor. Richard da öyle yapıyor. Anıdan çıkıyor ve hayalete nişanlısının kaybolmuş yüzüğünü veriyor. Hayalet ise aman tanrım onu nasıl unutabildim deyip ortadan kaybolunca da şunu anlıyoruz. Bu hayaletler o kadar uzun süredir ölü ki anıları yavaş yavaş siliniyor. Bizse anılarını geri getirerek onlara yardımcı oluyoruz. Yardımcı olduğumuzda da gerilerinde astral parçalar bırakıyorlar. Astral parçalar toplamamız ve anılarına girmemiz gereken 26 hayalet var. Eğer bu 26 hayaletin her birine yardım edersek ve parçaları toplarsak oyunun iyi sonuna ulaşıyoruz. Amacımız bu. Tabi 26 çok fazla olduğu için bunların her birine tek tek değinmeyeceğim. Sadece ilgi çekici olanlara değineceğim. Richard gemiyi araştırmaya devam ederken ışık düğmesinin bozuk olduğu bir odada bir adamla karşılaşıyor. Anılarına baktığımızdaysa bu adamın geçmişte hayaletlerle karşılaştığından dolayı karanlıktan korktuğunu görüyoruz. Richard hemen plastik eldiven buluyor ve adama yardım etmek için ışığı tamir etmenin yolunu arıyor. Burada da bir puzzle'la karşılaşıyoruz. Sigortalardan birisinin eksik olduğunu görmemizle birlikte hemen ikincisini aramaya depoya gidiyoruz fakat bizi sağ olsun hayalet karşılıyor. Depodan sigorta bulmayı beklerken bir pense buluyorum ve dolaptaki metalleri kesiyorum. Dolabın içinde ise beni bir kitap karşılıyor. Meteor kitabı. Bu kitapla etkileşime geçtiğimizde ise bizi garip bir adam karşılıyor. Bu adama önceden topladığımız astral parçaları verirsek bize kutsal su veriyor. Kutsal su da hayaletler tarafından ele geçirilmenizi önlüyor. Şimdi iyi güzel ama oyun boyunca hiç ele geçirilmedim. Ele geçirilebildiğimi bile daha yeni öğreniyorum, o yüzden gerek yok deyip yoluma devam ettim. Fakat yoluma devam etmeden önce bu garip adam bana trende karşılaştığımız mavi büyülü taşlardan birisinin parçasını verdi. Nasıl eline geçti inanın ben de bilmiyorum ki zaten bu dakikada oyun da bize bunu söylemiyor.
Bildiğim tek şey bu büyülü mavi taşın bizi koruyacak olması. Dolabın kapağından aldığım metali gidip sigorta kutusuna koyuyorum ve elektrikler geri geliyor. Buradan da buraya sigorta değil de metal koymam <laughs> gerektiğini anladığımda kendimi salak gibi hissettim. Neyse, ışıkları açtığımız için korkak hayalete yardım etmiş oluyoruz ve kendisinin astral parçasını alıyoruz. Tabii sadece astral parça değil, demir anahtar da düşürüyor. Bu anahtar da geminin başka bir bölümüne giriş yapmamızı sağlıyor. Burada da yolumuz ikiye ayrılıyor. Yolun birisinin ortasında hayalet dikiliyor ve Richard'ın geçmesine izin vermiyor. Çünkü neymiş efendim, kıyafetleri konsepte uygun değilmiş. Diğer koridordaysa bir sürü kapıyla ve yerde oturan bir hayaletle karşılaşıyoruz. Hayaletle konuştuğumuzdaysa bize arkadaşı Ed'in koridorun sonundaki odaya girdiğinde delirdiğini anlatıyor. Bu odaya sonrasında değineceğiz fakat öncelikle odaları tek tek gezmemiz gerekiyor. İlk odaya girdiğinde Richard'ı önlerinde boş girişler olan 4 figür karşılıyor. Havalandırmadan girdiğimizde bu girişlere birebir uyan bir madalyon bulabiliyoruz. Bu da demek oluyor ki bunlardan 3 tane daha bulmamız ve her bir girişi doldurmamız gerekiyor ki koridorun sonundaki kapıya girebilelim. Koridordaki adamı yerinden kıpırdatabilmemiz için kendisine favori kokteylisini hazırlamamız gerekiyor. Bunun tarifini de odalardaki resimlerin birinden buluyoruz. İçkiyi yapıp verdiğimizde ise hem astral parçası hem de ikinci madalyon parçasını almış oluyoruz. Geriye iki madalyon kalıyor. Bunun için de ikiz hayaletlere gitmemiz gerekiyor. Bu ikizlerin her biri farklı odalarda karanlıkta sıkışıp kalmışlar ve çıkmaları için ışıkları tamir etmemiz gerekiyor. Tabi ilk kızın odası güvenliyken ikinci kızın odasında bize saldıran bir hayalet bulunuyor. Odaları birbirine tıpkı bir ayna gibi bağlı olduğundan dolayı bir odada yaptığımız şey diğer odada da etkili oluyor. O yüzden hayalet banyoda saklandığı anda kapıyı bloklayacak eşyalar koyarsak banyodan çıkamıyor. Evet, hayaletin objelerin içinden geçememesi saçma ama oyun bu yani. Böylece iki kızı da serbest bırakıyoruz ve madalyaları alıp figürlere sonunda yerleştiriyoruz. Madalyonları koyduğumuzda raf yana doğru kayıyor ve burasının gizli bir geçit olduğunu görüyoruz. İçeri girdiğinde Richard'ı daha önceden sarhoş hayaletin anlattığı koridorun sonundaki odaya girdiği için deliren Ed karşılıyor ve bize neden delirdiğini açıklıyor. Ed koridorun sonundaki odaya girdiğinde bir iblisin doğduğunu gördüğünden dolayı delirmiş. Kendisinden her şeyi öğrendikten sonra bize sağ olsun bir adet astral parça ve koridorun sonundaki odanın anahtarını bırakıyor. Biz de duyduğumuz bu hikayelerden sonra tabii ki de mal gibi o odaya giriyoruz ve bizi oyunun başında öldürmeye çalışan hayalet kız karşılıyor. Eğer burada inat edip durursak bu kız bizi öldürüyor çünkü odada açabileceğimiz bir ışık düğmesi yok. O yüzden buraya sonradan gelmemiz gerekiyor. Daha önceden gittiğimiz koridora döndüğümüzde ise hayalet bize az önce karşılaştığımız hayaletin anılarına girip onu kurtarmamız gerektiğini söylüyor. Biz de öyle yapıyoruz. Bu kızın anısına baktığında Richard kendisini bir madende buluyor. Madeni bir süre araştırdıktan sonra kızı kaybolan bir adamla karşılaşıyor ve adamın hemen yan tarafına baktığımızda kızının oyuncağını görebiliyoruz. Bu da kızı buralarda bir yerlerde demek. Adam kayaların birkaçını kırdıktan sonra madende kendi kızının cesediyle karşılaşıyor. Kıza baktığımızda ise bunun daha önceden karşılaştığımız hayalet kız olduğunu anlayabiliyoruz. Richard kızın oyuncağını alıp gerçek dünyaya dönüyor ve kendisine bu oyuncağı bizzat veriyor.
Bu sayede de sağ olsun bize musallat olmayı bırakıyor. Bu sefer bir astral parça düşmüyor ama en azından peşimize takılan hayaletlerin birisini eksiltmiş oluyoruz. Richard yan kapıdaki yatak odasına girdiğinde sonunda ihtiyacı olan Smoking'i buluyor. Fakat Smoking'i aldığı gibi birisi arkasından yaklaşıp onu bayıltıyor. Uyandığındaysa hastalarından birinin ölümünden sorumlu olduğu için suçluluk duygusuyla boğuşan bir doktorun hayaletiyle karşılaşıyor. Bu doktorun hastasını yanlışlıkla zehirlediğini öğreniyoruz. O nasıl oluyorsa artık. Odadan çıkıp bulduğumuz film şeridini oynattığımızdaysa adamın nasıl öldüğünü öğreniyoruz. Daha önceden karşılaştığımız William adındaki iblis lanetli bıçağıyla adamı bıçaklamış. Bunu hemen gidip doktora söylediğimizde ise suçluluk duygusundan kurtulduğu için ortadan kayboluyor ve arkasında astral parçacığı bırakıyor. Tabi doktor olmayan hayatına devam ediyor etmesine ama biz edemiyoruz. Öncesinde kumarhaneye girmemiz gerekiyor. Kumarhane bölümü Echo Night'ın en sinir bozucu bölümü olabilir. Oyunun iyi sonuna ulaşmak için tüm hayaletleri özgür kılmanız gerektiğini söylemiştim ya. Burada da 3 hayaletimiz var. Bu 3 hayaleti de tahmin edin nasıl özgür bırakabiliyoruz? Kumar oynayarak. Oyun sağ olsun çok bonkör olduğu için bize 5 adet çip veriyor ve bu 5 çiple şans eseri kumarda kazanmamız gerekiyor. Oyundaki hayaletleri şu ana kadar hep kendi zekamızla serbest bıraktığımız için aşırı keyif almıştım fakat işin içine şans girince oyunun büyüsü de gidiyor. O yüzden en iyi sona ulaşmak için çözümü bahse girmeden önceki save noktasına dönüş yaparak buluyoruz. Oyunun yapımcılarının bunu kasıtlı olarak böyle yaptıklarını sanmıyorum da ulan oğlum hiç mi düşünmediniz lan? Olur da birisi iyi son yapmak isterse işi şansa bırakmak çok saçma olur. İnsanları sürekli save'e döndürmeyelim diye hiç düşünmediniz mi? Neyse. İyi sona ulaşmak için hem rulet hem de blackjack'te kazanmanız gerekiyor. Fakat işin asıl can alıcı noktası şu. Ulan blackjack oynamayı bilmeyen insan ne yapacak? Aşırı saçma lan. İyi sonu neden böyle saçma bir şeyin ardına saklamışlar bilmiyorum ama saçma yani. Üstelik tempoyu düşürüyor, hani onu geçtim bile düşünün. Neyse bir şekilde kazandım ve tüm hayaletleri serbest bıraktım. Smoking'i giydim ve koridorun ortasındaki hayalet geçmeme izin verdi. İçeri girdiğimde ise William'ın oğlu ve kızı Arthur ve Hilda ile tanıştım. Buradan da şunu anladım. Cinayet görüntülerini izlediğiniz William aslında o görüntülerde kendi çocuklarını da öldürmüş. Tabii bunun bir sebebi de var. William lanetli bıçağı aldıktan sonra bu bıçağın gücünü haksız kazanç yoluyla ailesini zengin etmek için kullanıyor. Çocukları da bunu öğrenince William'ı öldürmeye çalışarak bütün bunlara son vermeyi planlıyor fakat William da aynı şeyi düşünmüş olacak ki o önce davranıyor. Bundan sonra kardeşlerin hayaletleri bizi geçmişe gönderiyor. Bayağı geçmişe. Kırmızı taşa sahip bir kral görüyoruz ve bu kralın Alan Rockwell adındaki bir şövalye tarafından öldürüldüğünü görüyoruz. Bu çocuklar ve William da kralı öldüren Rockwell ailesinin soyundan geliyorlarmış ki aşırı saçma. Çünkü çocuklar William'ın büyülü hançeri almasıyla zengin olmasının bir olduğunu söylüyor. Ama asıl merak ettiğim şey kim bu Alan? Ailenin neyi oluyor? William'ın babası falan mı? Eğer öyleyse o zaman nasıl oluyor da Rockefeller ailesi büyülü güce William taşı aldıktan sonra sahip olabiliyor?
Göreceğiz. Yani inşallah göreceğiz. Kardeşler Richard'dan babalarına ulaşmak için 4 adet süslü tabağa ihtiyaçları olduklarını söylüyor. Zaten ellerinde bir tanesinin olduğunu fakat diğer üçünün kayıp olduğunu belirtiyorlar. Biz de bunları bulmak için yola koyuluyoruz. Burada da oyunun en çok hoşuma giden mekaniklerinden birisinden kısaca bahsetmek istiyorum. Hayaletler bazen ışıkların önünde durabiliyorlar. Dikkatlerini dağıtıp başka bir yere çekmek için çevreyle etkileşime geçmemiz gerekiyor ki öyle de yapıyoruz. Fakat bunu sadece bir kere yapabiliyoruz. O yüzden dikkatlerini dağıttıktan sonra kesinlikle ama kesinlikle ışığı açmamız gerekiyor. Peki bu kadar basit bir mekanik neden bu kadar hoşuma gitti diye soracak olursanız şöyle açıklayayım. Oyun boyunca girdiğimiz odalarda ışıklar hep dibimizde beliriyordu. Kafamızı sağa veya sola çevirip şak diye açabiliyorduk. Bu da oyunun karanlık olayını saçma bir hale getiriyordu. Durum böyle olunca, ışık uzakta olunca ve işin içine zekamızı kullanma muhabbeti girince de bayağı farklı hissettiriyor. O yüzden 10 numara bir mekanik olmuş ki şunu da hatırlatayım. Bu oyun 1998 yılında çıktı arkadaşlar. Benle aynı yaşta. O yüzden o dönem için gayet iyi bir mekanik. Richard yoluna devam ettiğinde genç bir çocuğun hayaletiyle karşılaşıyor ve çocuk Richard'dan gece vakti devasa bir balık gözünü havuzun dibine yerleştirmesini istiyor. Havuz ağzına kadar dolu olduğu içinse öncelikle havuzu boşaltmamız gerekiyor. Dibimizde havuzun suyunu çekebileceğimiz bir pompa var fakat pompa düşman hayaletlerin birisi tarafından korunuyor. O yüzden bu hayaletin anılarına girmek zorunda kalıyoruz ve kendimizi bir anda bir mezarlıkta buluyoruz. Richard merdivenlerden aşağı doğru indiğinde ise hayaletin geçmişteki ölü bedeniyle karşılaşıyor ve William tarafından öldürüldüğünü öğreniyor. Cesetten hemen kolyeyi alıyoruz fakat bir anda William üstümüze doğru koşup bizi öldürmeye çalışıyor. Kendisinden bir şekilde kaçıyoruz ve pompanın önündeki düşman hayalete kolyeyi verdikten sonra kendimizi güvenceye alıyoruz. Richard havuzu boşaltıyor ve havuzun dibindeki deliğe devasa gözü koyuyor. Bu da Richard'ı eski bir kütüphane anısına götürüyor. Kütüphaneyi gezdiğinde eski bir kitapla karşılaşıyor ve bu kitap sayesinde oyundaki büyü muhabbetleri hakkında detaylara ulaşıyoruz. Kırmızı taş gerçek bir fedakarlık yapıldığında kaderleri değiştirme gücüne sahipken mavi olan tamamen bir gizemden ibaret. Yani hiçbir bilgi yok. Kitapta yazan en önemli bilgi ise kırmızı taşla çok fazla hayalet feda etmeyin ve taşları birleştirmeyin. Kitapta daha fazla detay olmadığı için bu kurallardan birisi bile çiğnenirse kimse ne olacağını bilmiyor. Richard topladığı tabaklarla kardeşlerin yanına dönüyor ve mutfağı açan bir anahtar elde ediyor. Mutfakta bulunan servis asansörüyle aşağı iniş yaptığımızda karşımıza bir anda önceden öldüğünü gördüğümüz kralın hayaleti çıkıyor. Kendisinden kaçamıyoruz, karşı koyamıyoruz. Tam bizi öldüreceği sırada sağ olsun Richard'ın babası ışıkları açıyor ve bizi kurtarıyor. Richard'ın babası burada ne arıyor bilmiyoruz. Zaten oyunda hiçbir açıklama yapmıyor sağ olsun. Oyunun bu kısmı diğerlerine göre biraz daha aksiyonlu desem yalan olmaz. Koridorda gölge figürlerin gezmesi ve bize etrafta şeytanların gezindiğini söylemeleri oyunu daha da bir gerici yapıyor. Yakalanmadan geçtiğimizde ise en sonunda güç odasına varıyoruz ve kata güç sağlayan jeneratörü açıyoruz. Bu jeneratör aynı zamanda Morse alfabesi kullanarak Krea yazmamız gereken irtibat odasına da güç sağlıyor.
Evet, baya baya Morse alfabesiyle Krea yazıyoruz. Krea ise William'ın torununun adı. Yani ta oyunun başına gördüğümüz o küçük kız. Krea'nın erkek kardeşinin hayaleti bizden kendisine müzik kutusu vermemizi istiyor. Böylece başka bir anıya geçiş yapıyoruz. Ufak bir müzik bulmacası çözdükten ve sanki sonsuza kadar inecekmişiz gibi hissettiren merdivenlerden aşağı indikten sonra Krea'yı demir parmaklıkların ardında görüyoruz. Krea müzik kutusunu eline aldığı gibi Richard'ı trende gördüğünü hatırlıyor. Bize dediğine göre büyük babası taşlardan birisini çalmış. Diğer taşı da bulup elimizdeki taşla birleştirirsek iki taş da yok olacakmış ve böylece büyük babası insanlara dehşet saçamayacakmış. Amacı buymuş. Bize kardeşine götürmemiz için küpe veriyor ve götürüyoruz da. Bu iki kardeşe yardım ettikten sonra başka hayaletlerle de karşılaşıyoruz fakat hayaletlerden birisi gücü açmama rağmen garip bir şekilde hala ışığa ihtiyacı olduğunu söylüyordu. Meğersem bulunduğu bölgedeki ışık muhabbeti ters işliyormuş. Bunu çözmek için de kolu tekrardan indirmem gerekiyormuş. Oyunun bir kısmından sonra karanlık tam olarak karanlık olmadığı için yapımcılar ışığın açık olup olmadığını anlamanız için LED ışıklar koymuşlar. Eğer LED ışık yanıyorsa ışıklar kapalı, yanmıyorsa açık demek oluyor. Fakat burada yanmamasına rağmen kapalı, açtığımızdaysa açıldığını görebiliyorsunuz. Bunu bilerek mi yapmışlar yoksa gözden kaçan bir hata mı bilmiyorum fakat bayağı sinir bozucuydu. Yarım saat etrafı araştırdım neyi yanlış yapıyorum diye. Neyse, bu hayaletleri serbest bıraktıktan sonra geriye son iki hayalet kalıyor. Artık oyunun sonuna iyice yaklaşıyoruz. Bu son bölgede 4 oda var ve hayaletlerden birisi Krea'nın odasına girmemizi istiyor. Jack adında birisinin bu fotoğrafı gördüğünde bizi içeri sokabileceğini söylüyor. Hemen Jack'e fotoğrafı gösteriyoruz ve ufak bir puzzle çözdükten sonra kralın öldükten sonraki anılarından birisine gidiyoruz. Richard kralın cesedine uzanıyor ve cameo adında bir şey alıyor. Bunu da hayaletin suratını düzeltmek için kullanıyor. Ben ne oynuyorum abi şu an ya? Evet, çok garip bir oyun biliyorum. Herifler iyi ki de Souls oyunlarına geçmiş diyorsunuz şu anda büyük ihtimalle. Ben de öyle diyorum, merak etmeyin. Richard son kapıdan geçiyor ve William'ı sandalyede kanlar içinde otururken görüyor. Geçmişteki eylemlerinden pişmanlık duyduğunu söylüyor ve Krea'nın paralı bir asker tarafından öldürüldüğü bir anı görüyoruz. Böylece William mavi taşı alıyor fakat Krea yaşıyor lan, zindanda anasını satayım, ne oluyor? William Richard'ı uyarıyor. Richard'ın babasının kırmızı taş tarafından ele geçirildiğini ve mavi taşı geri almak için Krea'nın öldüğü anıya gitmesi gerektiğini, böylece her iki taşı da yok edeceğini söylüyor. Ama ben anlamadım ki Krea yaşıyor şu an, ne oluyor? Richard geçmişe gidip Krea'ya isabet eden mermiyi alıyor ve böylece Krea'yı kurtarmış oluyor ama Krea yaşıyor zaten, anasını satayım, ne oluyor ya? Fakat hemen ardından başka bir asker girip <laughs> başka bir asker devreye girip Krea'yı rehin alıyor. <laughs> Bu paralı asker Richard'a tam ateş edecekken Krea merminin önüne geçiyor ve mermiyi yemesiyle paralı askerle birlikte kendisini uçurumdan atması bir oluyor ama yaşıyor zaten bu kız. <clears throat> Bu olaydan sonra Richard gemiye döndüğünde ise William'ın ölü olduğunu ve bize bir anahtar bıraktığını görüyor.
Oyunda ne oluyor inanın hiçbir fikrim yok. O yüzden oyunu direkt anlatıyorum valla, anlayıp anlamamanız size kalmış. Hikayeyi kim yazdı bilmiyorum ama herhalde uyuşturucu etkisinde falan da anasını satayım. O kadar saçma ki yani ne oluyor lan diyorum sürekli. Babaları ölünce ikizlerin kız kardeşi huzura kavuşuyor ve bize toplamamız gereken son astral parçayı bırakıyor. Bu 26 taşın her birini önceden gördüğümüz şu ürkütücü elemana verdiğimizde ise bize kırmızı taşla birleştirilmiş bir bıçak veriyor. Tıpkı William'daki gibi. Zaten oyunun baştan aşağı fantastik şeylerle dolu olduğu yetmiyormuş gibi bir de bir yenisi ekleniyor. Dediğine göre bu taş Richard'a aitmiş ve zamanı gelince kendisine teslim edilecekmiş. William'ın cesedinin yanındaki anahtar makine dairesine açıldığı için hemen gidip orayı açıyoruz. Richard içeri giriyor ve babasının tıpkı William gibi kırmızı bir taş tarafından ele geçirildiğini görüyor. İblisimsi bir hayalete dönüştükten sonra Richard mecburen kendisini korumak için ışıkları açması gereken bir pozisyonda buluyor. Işıkları açmak içinse kutuların arkasına konulmuş vanaları alıp bunları takıp çevirip ardından iki paneli de açmamız gerekiyor. Işıkları açtıktan sonra babasına geri dönüyor ve taşları birleştirerek onları yok ediyor. Sonrasında gemi doğaüstü bir güç tarafından sallanmaya başlıyor ve oyunun artık son sekansına geçiyoruz. Şimdi oyunda 4 sonumuz var. İlk sona ulaşmak için sağ üstte de görmüş olduğunuz gibi bize verilen 90 saniyelik bu süre içerisinde gemiden çıkamamamız ve ölmemiz gerekiyor. Bu süre o kadar uzun ki yanlışlıkla ölmenizin imkanı yok. Ha ama diyelim ki öldünüz, ne mi oluyor? Gemi bir ışık hüzmesi aracılığıyla gökyüzüne doğru çekilmeye başlıyor ve oyun bir gazete küpüründe okuduğumuz yazıyla bitiyor. Bu yazılardan da hem Richard'ın hem de babasının gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasının detaylarını alıyoruz. Oyundaki en dandik ve garip son bu diyebilirim çünkü baya baya yazılarla bitiyor ve saçma. Sonraki son için gemi sallanırken ön tarafına gidip Krea ile buluşmamız gerekiyor. Krea bizi gemi yükselmeye başlamadan önce bir tür büyümsü bir şeyle evimize geri gönderiyor. Sonrasında Richard polisle birlikte evden ayrılmaya çalışıyor. Evet, oyun normalde evde geçiyor biliyorsunuz. Sadece anıların içerisindeydik. Fakat araba çalışmıyor. Richard arabayı tamir etmek için gerekli aletleri bagajdan almaya gidip açtığında bir anda kırmızı taşlı bıçakla karşılaşıyor. Uuu. Okey, yani fiziksel olarak böyle bir şey nasıl mümkün olabiliyor bilmiyorum ama sorgulamıyorum da açıkçası. Fena değil yani bu son. Eğer 26 astral parçaların tamamını elde ettiyseniz ve tüyler ürpertici adamın onları ikinci bir kırmızı taşa dönüştürmesini sağlayabilirseniz iki son daha açıyorsunuz. Bu son sahnede tüyler ürpertici elemanımız duvardaki şu sembolün arkasında gizleniyor. İçeri girdiğinizde size kırmızı taşı kullanmayı teklif ediyor. Eğer kabul ederseniz Richard gerçek dünyaya döndüğü gibi polis memurunu öldürüyor ve taşın gücünü kullanmaya başlıyor. Bu en sevdiğim son olabilir. Yani Richard'ın bir anda kötü birisine dönüştüğünü görmek hoştu. Eğer bıçağı almazsanız da tüyler ürpertici eleman bıçağı yok ediyor ve Krea'nın olduğu bir ara sahne derlemesi görüyoruz. Ve böylece oyun bitiyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim, oyun garip ve hiçbir şey anlamadım. Fakat macera veya hayatta kalma korku oyunu olarak baktığımızda karşımızda mekaniksel olarak başarılı bir iş var. En azından dönemine göre. Hikaye tarafındaysa çok başarılı diyemiyorum maalesef ki. Zaten bu oyunun videosunu çekmemin sebebi de öyle ahım şahım bir oyun olmasından dolayı değil. Oyunu şu anda tamamen Souls oyunları yapan From Software'in yapmış olması.
Vallahi oyun tuttu mu tutmadı mı bilmiyorum. Belki de günümüz teknolojisiyle yapılsa hepimizin beğeneceği bir oyun olacaktı. Fakat şundan eminim ki galiba oyun tutmuş. Yani tutmayan bir oyunun ikincisini niye çıkarasın, değil mi? Hatta üçüncüsünü de çıkarmışlar. Galiba insanlar sevmiş lan bu oyunu. Vallahi ne kadar garip bulsam da ben de sevdim açıkçası, yani yalan söylemeyeyim. İlginç bir tecrübeydi, özellikle ışık mekaniği. Five Nights at Freddy's işine bak kardeşim hadi. O zaman videoyu yavaştan sonlandıralım. Bu garip oyunu buraya kadar izlediğiniz için sizi tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Echo Night da böyle bir şeydi. Vallahi From Software yakın zamanda şuna düşük bütçeli bir remake falan atar mı bilmiyorum ama görmek isterim lan açıkçası. Günümüz teknolojisinde nasıl yaparlar bu oyunu harbi merak ediyorum. Bu arada oyunun unutulmuş olmasını da anlayabiliyorum, yani hikayesi çok kafa yoruyor. Neyse, izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz ileride gelecek olan videoların bildirimlerini anında almak için lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca bana maddi olarak da destek çıkmak isterseniz kanalımda bulunan katıl butonuna basarak bütçenize göre bana destek olabilir. Bu videoları devam ettirmemde bana yardımcı olabilirsiniz. Vallahi yakın zamanda bilerek kötü oyunlar oynayıp onların eleştirilerini yapmak istediğim bir formata girişmek istiyorum. İşte mesela PlayStation 2 döneminde çıkmış boktan süper kahraman oyunlarını falan çekmek istiyorum. Hani maksat dalga geçelim, makaramızı yapalım falan. Ne diyorsunuz? Sizce sarar mı bu konsept? Yorumlarda bunu da belirtirseniz sevinirim. Neyse, o zaman sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.